Boy güzel. Güzel boy. Boy on numara. Canım benim. Neredesin sen ya? Sen... Aynen. Vurdun mu beyninden çıkarttım. Hiç affetmem vallahi. Bu konularda, bu balık konularında affetmem. Vurdum mu beyninden çıkartırım. Bugün ortalık şey. Evet. Oo, sistem güzel mi senin ha? Hemen şak suya değil mi?
Dakika duruyor. Kendi oltana bak.
Kamışıma bakayım. He? Geliyor, geliyor. Oğlan çok sert. Çok sert bu oğlan. Biraz. Aman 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 farelere gitmesin ama. Oh. Kurtardı. Samet kurtardı.
Dur. İki saattir sizi bekliyoruz. Ama iyi de girmiş ha. İyi de bu zıplamış, zıplatmışım yani. Sevgili arkadaşlar, kılçık boyunca devam ediyoruz. Şurada kanadın altından alıyoruz. Bunu da aşağıdaki fare, fare arkadaşlara veriyoruz. Evet. Kuyruktan aldık. Sol, sağ. Sonra ikinci iğne içten şöyle yana. Bunu da buradan alalım. Bu da kalın tarafa baksın. Evet. Bunu da üteliyoruz. Şu şekil olsun arkadaşlar. Rastgele. Yapıştı arkadaşlar. Atar atmaz. Atar atmaz yapıştırdık. Ağzını açık bekliyormuş arkadaşlar. Ya bu kancaların değişmesi lazım da. Sanki araları biraz zayıflamış gibi ama.
Kesene kadar devam.
Bu şekilde arkadaşlar attık. Bu çocuk çok çılgın ya. Nereye girmiş? Vallahi çok çılgın abi. Arkadaşlar hep aynı şeyler oluyor gibi ama hem takıyoruz hem yakalıyoruz. Hani karanlık olduğu için başka bir şey gösteremiyoruz maalesef. Yemi takarken, yemi keserken, balığı çekerken yaptıklarımız bu. Yapabildiklerimiz bu. Elimizden gelen bu yani. Onun için kusura bakmayın. Balık bu akşam biraz nazlı ama Şunu da şöyle ucu gözükmesin. Ha böyle etine doğru batırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kancalarımız, tekrar söylüyorum, V M C'nin iki numara kancası. Çapraz pala. Şunu da uca doğru şöyle çıkaralım, tamamdır. Buna balık geldiği zaman kaçma şansı sıfır. Bir yoksulluk. Ay yavrum paşa, gördüğünüz gibi arkadaşlar boylar gayet iyi ama saat kaç? Saat on buçuk olmuş. Boylar iyileşmeye başladı. Burada mı beyninden çıkartırım arkadaşlar, yanlış anlamayın. Bakın ya. Vallahi bir ayrılık, bir yoksulluk, bir de ölüm olmasa arkadaşlar. Hayat hep güzel olsa. Kavga olmasa, dövüş olmasa, savaşlar olmasa, insanlarımız hep mutlu olsa. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir de güzel güzel, iyi iyi. Ha, ışık tut, ışık. Yavaş, ışık tut.
Büyükler için mi?
Işık tut. İyi, daha güzel. Bir şey olmaz. Korkacağım. İyi, sarı kanat. Tamam.
Dedim ya abi yasılıyor.
Şöyle yanaş bir de şöyle bir
Bir zapt edeyim abi.
şöyle bir zapt et. Hobidaşlarımız da görsün.
Abi çok güzel boy.
Arkadaşlar çok güzel bir geliyor arkadaşlar, geliyor. Nerede bu?
Oo, güzel yerden almışım ha. Hayatta da kaçamazmış yani. Alt dudak. Canım benim, öptüm seni yavrum.